İşte şu da benim evim. Hadi anneciğim gel. Gel girelim. Hadi. Gel, gel, gel. Gel anneciğim. Ver anneciğim alayım elinden. Hoş geldin. Gel hadi içeri geçelim. Hadi gel. Şimdi ben birazcık camları açacağım. Hemen havalanacak. Bak mis gibi olacak biliyorsun, ben tabii çok erken çıkıyorum sabah. Hep kapalı kalınca böyle şey oluyor.
Yani söylemeyeyim diyorum ama dayanamayacağım. Sen kendini bu eve layık görüyor musun?
Layık görme meselesi değil ki anne. Param buna yetiyor.
Param buna yetiyor ne demek? Senin paraya mı ihtiyacın var? İstersen babanın hastanesinde.
Ay, anne, anne ne olur başlama gene babanın hastanesi diye. Ya ben de biliyorum babamın hastanesinde çalışabileceğimi. Kaç kere konuştuk bunları. İstemiyorum ki ben orada çalışmayı. Babam parasını da istemiyorum. Ben kendi ayaklarım üstünde durmak istiyorum biliyorsun. Ne olur. Aynı şeyleri 100 kere konuşmayalım.
Peki. Sen böyle mutluysan benim diyecek bir şeyim yok.
Mutluyum. Çok mutluyum. Hem biliyorsun benim öyle parayla pulla bir ilişkim olamadı hiç. Gel bakayım sen şöyle gel. Gel benim sultanım şöyle bir otur gel. Aldım onu. Rahat et otur. Anne keşke geleceğini önceden haber verseydin. Başhekimle konuşurdum. Şöyle birkaç gün izin alırdım. Seninle ikimiz bir tatil yapardık. Gerçi gene yapabiliriz. Gene izin alırım ben. Bak Hatay'a gidebiliriz. Mersin'e gidebiliriz. Ne dersin? Senle ikimiz şöyle şuraların bir tozunu attıralım mı ana kız?
Müjgan, ben buraya gezmeye gelmedim.
Tamam. Anlaşıldı. Babam yetiştirmiş herhalde her şeyi.
Evet, yetiştirdi.
Siz görüşüyorsunuz yani.
Elbette. Çocuklarımız mevzu bahisse her zaman görüşürüz. Hem şimdi sen bırak babanı bakalım. Bana şu mektuptan bahset. Babana gönderilen mektuptan açıkla bunu.
Üf, anne ya.
Ne demek anne ya? Cinayetten hapis yatmış bir adamla evlenmeye kalkmak nasıl bir şey? Sen aklını mı kaçırdın Müjgan?
Anne.
Anneciğim, biz ne zamandır görüşmüyoruz? Bir sene oldu mu?
Bunun konumuzla ilgisi ne?
Çok ilgisi var. Bir senedir görüşmüyoruz ve bana ilk soracağın şeyler bunlar mı? Ben seni gördüm diye sevinçten içim içime sığmıyor benim. Ne olur. Bak, ne yapalım biliyor musun? Şimdi birazcık hasret giderelim. Biraz böyle bir sohbet edelim, birbirimize bir doyalım. Ondan sonra söz veriyorum sana. Bak söz veriyorum, izli sözünü. Ne istiyorsan sorabilirsin. Her şeyi sorabilirsin. Hepsini cevaplayacağım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.